Arkadaşlar olay yeri güvenli. Alan arandı, tekrar alalım.
Tamam.
Aynen, çevresi kapalı. Evet, girişimiz burası.
Tamam. Arkadaşlar tamam mıyız? Ekip olarak tamamlanalım. Ben giriyorum. Bir organizasyon yapayım içeride. Ona göre değerlendirelim. Tamam. Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Evet. UMKE ekibinden geldim. Seni buradan çıkaracağım. Yaklaşıyorum şimdi. Nasılsın?
Ağrım var.
Tamam.
Ümit hocam.
Ne oldu sana, hatırlıyor musun?
Geliyorum arkamdan. Hatırlamıyorum hiçbir şey.
Tamam. Dokunduğum yerlerde bir ağrın, bir sızın var mı söylemeni istiyorum.
Evet.
Ben de
Yaralı için.
Çok az. Çok güzel.
Boynumda var.
Ümmügül bilinci açık.
Evet.
Şu an için boyunluğunu bir takalım.
Tamam.
Getir. İlhan.
Efendim?
Yavaştan tahtamızı hazırlayın. İçeriye sadece bir kişi daha isteyeceğim.
Tamam.
Diğer kişiler dışarıda kalsın. Çantacı çantayı açsın.
Açık.
Tamam. Tamam. Bırakma. Tamam. Ümmügül ben burası boyunluğu sabitliyorum. Tamam. Bir yandan bana vitalleri yollar mısınız?
Biterler.
Tansiyon, ateş, şeker, damar yolu malzemesi.
Arıyor.
Veriyorum. Damar yolu.
İlhan buraya doğru gel.
Tamam.
Malzemesi gönder.
Omuzlarını muayene ediyorum. Göğüs palpe ediyorum.
Onları sen bana ver lütfen İbrahim.
Böyle bak, tamam.
Bir yandan herhangi bir ağrı var mı? Hayır. Tamam. Bir hastalığın bir
Brandon.
Bacağım.
rahatsızlığı var mı? Bilinen kullandığım bir ilacın.
Hayır, bacağım ağrıyor sadece.
Tamam. Şu an nasıl olduğunu hatırlamıyorsun bu olayı.
Turnike. Plaster. Pas verdim.
Hatırlamıyorum.
Tamam.
Oğlum verdim tabii.
Tamam. Ben boyundayım arkadaşlar.
Ver orada sağ.
Ümmügül satürasyonuna bakıyor. Satürasyonu 90. Ali bırak oksijen ve basit yüz maskesiyle oksijeni gönder.
İlhan abi. Oksijen yüz maskesi.
Tansiyonuna bakıyoruz şu an. Ben hala boyundayım.
Oksijen tüpü.
Oksijen maskesi. Bir dakika.
Tamam. Yavaş. Acele
Malzemeleri
Maske ve tüpü derken.
etmeyelim.
şöyle getiriyorum.
Ayaklarını hareket ettirebiliyor musun?
Bir dakika.
Sağ ayağını biraz hareket ettir.
Tansiyonu %70.
Tamam. Çok güzel. Var mı ağrı?
Üçgen bandaj versene.
Çok az. Tamam. Diğer ayağında var mı?
Ayak için. Ayak.
Hayır.
Tamam. Çok güzel.
Vücut ısısı 36.2, tansiyonu %70, satürasyonu 90, şekerine bakıyorum.
Tamam. Çok güzel. Damar yolu açacağız Ümmügül sonrasında.
Frençler koydum.
Tamam. İlhan, damar yolu malzemesini setlenmiş olarak gönderin.
Tamam.
İzotonik olsun birlik. Aynı zamanda kollarında abrazyonları var. Sargı beziyle sponge istiyorum.
Sargı bezi sponge.
Tamam.
Ben hala boyundayım arkadaşlar. En son alacağım tahtaya. Şu an ortam güvenli, stabiliz.
Damar yolu açıldı, sıvıyı alayım.
Tamam.
Tamam. Çok güzel.
Sargı bezi sponge.
Gönderin.
Ne tarafa? Diğer tarafından mı? Geleyim oraya.
İbrahim arada sen aracı ol. Malzeme desteği sağla.
Buradayım. Buradayım.
İbrahim biraz daha ek plaster istiyorum.
Ek plaster.
Kafa travması var arkadaşlar aynı zamanda. Ama buradan geçecek şekilde. Kask düşünmüyorum şu an.
Geniş, geniş alabilir miyim flaster?
Sar.
Geniş.
Geniş plaster. Hemen.
Sağ el bileğinde ağrı var dedin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar sert atelle sargı bezi istiyorum sağ elindeki el bileği için.
Geniş plaster geldi.
Tamam.
Allah buradan ben
Sargı bezi vermiştim.
Tamam açsın, sorun değil.
Dur altında koparırım ben bunu eldivenle.
Altına koyar onu. İlhan ne durumdasın?
Şu an sarıyorum.
Tamam. Arkadaşlar tahtayı almadan tekrar vital değerlendirmesi yapacağız.
Vitaller yanımızda.
Tamam, burada yanımda.
Son kez. Tamam.
İbrahim onu koparma.
Tamam. Şu an için genel durumumuz iyi. Benimle konuşmanı istiyorum arada, tamam mı?
Kopar ver. İyiyim şu an.
Süper. Adın ne?
Nafia.
Nafia. Tamam. Kaç yaşındasın Nafia?
28.
Tamam. Her şey yolunda, tamam mı? Korkacak bir şey yok. Biz buradayız, güvendeyiz artık.
Çıkabilecek miyiz buradan? Evet çıkacağız, merak etme.
Tabii ki, tabii ki.
Plaster.
Okuyor musun Nafia?
Evet okuyorum.
Tamam.
İstiyor musun? Yok, tamam.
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 Ben geçiyorum ayak ucuna.
Süper.
Oradasın sen.
Sıvıyı alabilirim.
Kalayım burada.
Birazdan Nafia ile dışarıdayız. Her şey güzel olacak. Şimdi Ümmügül tekrar vitaller alalım. Artık tahtayı isteyeceğim arkadaşlar.
Tamam, bakıyorum.
Ateli gönderdik mi? Sert ateli istiyorum.
Atel için sert atel.
Tekrar tansiyonuna
Sert atel. Tamam.
Sargı bezi.
bakıyorum.
Sargı bezi.
Sert atel. Sargı bezi bir tane daha.
Tamam. Bir dakika.
Tansiyonumuz 11.6.
Kaç? Güzel. 11.6 damar yolu açıldı.
Sargı bezi.
Alabilirsin bunları artık.
Sargı bezi.
At onu da. Ümmügül sargı beziyle el bileğinde hassasiyet başladı.
Oksijen aldık mı?
Oksijeni gelmedi.
Maske alayım.
Oksijen verildi.
Ver bakalım maskeyi ver.
Alalım. Gönder.
Şey Alperen, maske
Verildi. Tamam ver.
ver maskeyi.
Buradan biz takacağız onu.
Ah.
Heh, tamam.
Plaster mi istiyorsun?
Sen ben de maske al. Tamam. Sonradan hassasiyeti gösterdi. Ağrımaya başladı. Tamam. Ver sargı bezini. Tamam.
İstenmeyenler vermeyecek bebeğim.
Tamam.
Ben geldim oraya. Bir dakika.
Niye böyle aldım ya?
İlhan nasıl yapalım biliyor musun? Senden tarafa mı alalım tahtayı? Daha iyi olur sanki. Ümmügül buradan biz Ümmügül'le çekeriz.
Tamam.
Daha iyi olur sanki. Tamam.
Hem burada tekerlek var, tekerleğe dikkat edelim.
Tamam. Yüzüne de dikkat ediyorsun.
Kenar hocam.
Sen şöyle. Şöyle de yapabiliriz. Biraz sağ.